Bir de buraya bakalım. Evet arkadaşlar, bende yer yok. O yüzden biraz sıkıntı. Ne atsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla eşya var elimde. Kum atıyorum. Çürümüş et alıyorum. Şimdi çürümüş et. Yiyemiyorum da. Havuç aldım mı ben? Tamam, şimdi arkadaşlar biraz zehirlendiğimizden dolayı. Hemen bunu da yiyelim. Hemen bunu da yiyelim. Bu ağaca hiç gerek yok arkadaşlar. Havuç alalım. Bir de şu ipi alabiliyor muyuz? İpi alabiliyoruz. Hatta ikisini de alabiliyoruz. Evet. Güzel. Bu havucu ekeriz arkadaşlar. Çünkü havuç başka hiçbir yerde bulunmuyor. Meşaleyi alayım elime. Ve saatten baktığımızda herhalde akşam olmak üzere arkadaşlar. Saat siyah daha fazla olduğunda akşama doğru oluyor herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Şu anda uydurdum onu da. Tahmin ettim daha doğrusu. Yoksa herhangi bir bilgim yok.
Yanlış bir şey yaptık da. Yanlışlıkla meşaleyi kırdık. Merhaba dostum. Dostum, dostum, dostum. Gel bakayım gel. Yanlışlıkla vurdum ya. Yanlışlıkla kameraman aşağı doğru indi. Meşaleyi aldım. Şurayı da aydınlatalım arkadaşlar biraz da. Az önceki gördüğünüz kırdığım şey arkadaşlar canavar canlandırıcıydı. Benim bahsettiğim de az önce oydu. Onun yani iskelet şey, o örümcek çıkarıyordu arkadaşlar. Onun iskelet çıkaran versiyonundan bahsediyordum ben. Çünkü iskelet sesi duydum böyle. Ve böyle saniyede bir duydum resmen. Bir iskelet 2-3 saniyede bir ses çıkarıyor. Belki daha fazla. Ondan dolayı orada 2-3 tane iskelet falan vardı diye düşünmüştüm. Şimdi bir düşünülürse şöyle ben acıkmışım. O yüzden bu çürümüş etler löpür löpür gider. Biraz zehirlenelim arkadaşlar. Şöyle 20 saniye sonra müzik diski var. Biftek var arkadaşlar. O bifteği de yemek istiyorum. Yer kalabalığı çünkü. Şöyle bir zırhıma baktığımda pantolonum kırılmış mesela. Çok iyi. İyi değil aslında ama. Şu anda bir yer yok o yüzden. Güzel. Yani bir yer boş daha doğrusu. Neden zehirlenmedim? Arkadaşlar zehirlenmem gerekiyordu. Şu mayalı örümcek gözünde de yiyeyim. Aç olmadan da yiyemiyorum arkadaşlar. Bunu yesem canım azalır. Canım azaldığında acıkıyorum arkadaşlar. Daha hızlı acıkıyorum.